Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda trigonometride toplam fark formüllerinden bahsedeceğim. Örneğin kosinüs 75 derece arkadaşlar. Normalde 75 derece özel açı olsaydı 30, 60, 90 gibi direkt özel açıların trigonometrik oranlarından söyleyebilirdik. Fakat 75'i biz direkt söyleyemiyoruz. Fakat kosinüs 75'i ben kosinüs 45 artı 30 diye yazabilirim. Doğru mudur? Bu durumda kosinüs toplamı konuşmuş oluruz. Kosinüs toplamı. Bunun da bir açılımı var arkadaşlar. Yukarıya kosinüs A artı B'nin, yani iki açının toplamı kosinüsünün toplam formülünü yazalım. Kosinüs kos kos sin sin şeklinde ilerler. Sinüs A çarpı sinüs B şeklinde ilerler. Kosinüs toplamaysa orta terimi negatiftir. Sinüs gibi değil arkadaşlar. Sinüsün toplamını yazacak olursak sinüs A artı B'nin formülü sin kos kos sin şeklinde gider. Sinüs A çarpı kosinüs B artı ise artı kosinüs A çarpı sinüs B şeklinde gider. Yani bunları böyle söylemeye kalkarsanız fonksiyonların ismini sin, kos, kos, sin, sinüs A artı B'nin açılımıdır. Sin, kos, kos, sin şeklinde kodlayabiliriz. Sinüs dürüst fonksiyondur. Artı ise artıdır arkadaşlar burası. Fakat kosinüste durumlar öyle değil. Kosinüste fonksiyonlar aynı ilerler. Kosinüs, kosinüs çarpımı, sinüs, sinüs çarpımı. Bunu da böyle kodlarsak şöyle bakın kos, kos, sin, sin şeklinde kodlarsak kosinüs dürüst değil, artıysa burası eksi olur. Bunlar kosinüs ve sinüsün toplam fark formülleridir arkadaşlar. Ne işe yarıyormuş? Biz özel olmayan açılarda değer bulurken bunları kullanıyormuşuz. Gelin yapalım. Örneğimizdeki kosinüs 75'i bulmak için kosinüs 45 artı 30'dan yararlanıyoruz. O zaman kosinüsün toplam açılımını kullanmamız lazım. Yani bu eşitlik kos 45, kos kos sin sin şeklinde gidecek. Kos 30 artıysa kosinüs dürüst değil, eksi olacak ortası. Kos kos sin sin şeklinde gidecek. Fonksiyonlar aynı. Açılar sıralı gelir bakın. Açılar sıralı gelir. 45'e 30, 45'e 30. Açılar aynı. Artık bu açılar özel değerler olduğu için biz bunların değerlerini Ezberimizden yazarak hesaplayabiliriz. Cos 45 kök 2 bölü 2'dir. Cos 30 sinüs 60'a eşit olup kök 3 bölü 2'dir. Aradaki işaret eksi. Sin 45 kök 2 bölü 2'dir. Tekrar sinüs 30 1 bölü 2'dir. Paydalar eşit 4'e 4. İşlemleri yaparsak kök 2 ile kök 3'ü çarparsak aynı çatı altında kök 6 olur. Eksi 1 çarpı kök 2'den kök 2. Ortak paydamız 4 olarak bulunur. Kök 6 eksi kök 2 bölü 4 kosinüs toplamını bize buldurur arkadaşlar. Şimdi bir de tanjantın toplamını konuşalım. Burayı biraz temizleyelim.